Şimdi üretici böyle yapıyor. Şu şekilde. Bu şekilde
Her zaman olduğu gibi Teta Teknik Tarım'ın Ar-Ge çiftliğinde Başat Bey ile birlikteyiz.
sevgiyle yaklaşması lazım. Neticede hanım onlar da.
Evet, hatta çiçeklerle karşılamaları gerekiyor diye ben bazen böyle söylüyorum.
Evet.
Başat Bey, sağımı nasıl yapmalıyız?
<laughs> Kovalayacağı yönden girerek girmesi lazım. Arkadan değil. Hayvanları sağım noktalarına aldıktan sonra memelerin sağıma hazırlanma evresi başlıyor. Memenin ucunu sadece yıkamamız gerekiyor. Memeyi böyle tatlı sıkı ovuşturarak kuruluyoruz. Memeden beyne sinyal yolluyoruz.
Hastalıklı hayvanlarımız varsa, özellikle işte mastit ve benzeri bir sıkıntı varsa o hayvanları grubun en sonuna bırakmanızı tavsiye edeceğim.
Evet.
Süt veriminiz artacaktır. Ya hocam nasıl artacaktır?
Evet.
Emin olun, deneyin.
Esas süt dokularda beyinden gelen hormon vasıtasıyla salgılanan süt.
Süt. Merhaba değerli izleyiciler. Yepyeni bir bölümde daha sizlerle beraberiz. Her zaman olduğu gibi Teta Teknik Tarım'ın Ar-Ge çiftliğinde Başat Bey ile birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Daha önceki bölümlerde sağımhaneye konuşmuştuk. Yine sağıma devam ediyoruz. Bugün de sağımı konuşacağız. Az önce arkadaşlarımız sağım işlemini bitirdiler. Biz de onun üzerine tekrar sağımhaneye gelip kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Evet Başat Bey, sağımı nasıl yapmalıyız? İlk hayvanların gelişinden itibaren bence başlamak gerekiyor.
Tamam. Ee, grup grup getiriyoruz. Bizim burada tek grup olduğu için e, bütün hayvanları bir seferde getiriyoruz. Ama daha büyük işletmelerde veya gruba bölme imkanı varsa sırayla hayvanları e, getiriyor üretici. Bir zarar vermeden, korkutmadan, bağırıp çağırmadan e, gruba girişte e, kovalayacağı yönden girerek girmesi lazım. Arkadan değil. Yani hayvanlar ne yöne gidecekse siz de grubun içerisine oradan girmelisiniz. Sizi görüp ayaklanmalı. Arkaya en uca vardığınızda hayvanları e, bekleme yerine kışkışlamak gerekiyor. Bu şekilde hayvanları aldık, aldık bekleme yerine. Biz burada yazları serinletme işlemi de yapıyoruz. O kısmı geçiyorum. E, hayvanları sağım noktalarına aldıktan sonra memelerin sağıma hazırlanma evresi başlıyor. Burada e, eğer çok kirli değilse memeler bir yıkama işlemi yapılmasa da olur. Ama bir ön daldırma işlemi yapılacaksa veya bir kirli olduğu için yıkanması gerekiyorsa memenin basınçlı olmayan, yani böyle adeta süzülerek akan e, basınçla şekilde.
Gösterebiliriz. Genelde üreticilerin nasıl yaptığını
Şimdi üretici böyle yapıyor. Biz yıkama yapmadığımız bu ortam yıkamasında kullanılıyor. Bunun şu şekilde, bu şekilde memeyi e, şey yapmadan, e, tamamen ıslatmadan meme çantasını, e, memenin ucunu sadece yıkamamız gerekiyor. Kirini uzaklaştırmak için. İşte kaç hayvana yapıyoruz? beş hayvana yaptık varsayıyorum. E, geri dönüyoruz ve e, peçeteyle E, her köşesi bir memeye denk gelecek şekilde peçetenin, sağlam dokulu peçeteler satılıyor artık, şeyde alınabilir marketlerden. E, memeyi böyle tatlı sıkı ovuşturarak kuruluyoruz. Buradaki tatlı sıkılık önemli. Buradan memeye, memeden beyne sinyal yolluyoruz ki e, sağım için, e, sağımın salgılanması için gerekli olan hormonu beyin salgılasın. E, bu sinyal memeye, e, memeden tabii beyne hemen gidiyor ama memenin salgıladığı hormonun, beynin salgıladığı hormonun memelere gelmesi yaklaşık seksen doksan saniye sürüyor. altmış, altmış ila doksan saniye olduğu söyleniyor literatürde. Biz doksan saniye kabul ediyoruz. Ee, ovuştura ovuştura her, meme, her hayvanda en az on on iki e, saniye memeleri ovuşturarak bu uyartımı yapıyoruz. Uyartım diyoruz buna. Birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü, beşinciyi uyartımını yaptıktan sonra bu defa başa dönüp ondan sonra sağım demetlerini memelere takıyoruz. Taka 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 geldi, geliyor. Burayı beşi tamamladıktan sonra diğer beşte bu defa aynı muameleyi, aynı işlemi yapması gerekiyor.
Ben burada şunları da eklemek istiyorum <coughs> müsaadenizle.
Buyurun.
Hastalıklı hayvanlarımız varsa, özellikle işte mastit ve benzeri bir sıkıntı varsa o hayvanları grubun en sonuna bırakmanızı tavsiye edeceğim.
Evet.
Yıkama noktasında genelde bizim sahada gördüğümüz olay foşul foşul komple meme kesesi yıkanıyor, temizleniyor ee, ve kurulama işlemi hiç yapılmıyor.
Hayvan yıkanıyor neredeyse.
Islak ıslak o şekilde takılıyor ki buna bir önceki bölümde hatırlarsanız e, sütle yıkamaya değinmiştik. Zaten siz direkt ıslak bıraktığınızda, kuru olmadan bir sağım yaptığınızda memenin deforme olduğunda göreceksiniz. Bu da önemli noktalardan bir tanesi.
Evet.
Sahada en çok yapılan hatalardan biri. Ee, ön daldırma ne gerek var bazen oluyor. Kuru sağımla alakalı neler söylemek istersiniz? Geçen de çiftçi zirvesinde de hocamızın bir tanesi, eğer ön daldırmayı düzgün yapamıyorsanız, hani az önce dedik ya peçetenin her bir yüzüyle silmek lazım. Orta yerini alıp bütün memeleri silerseniz bu sefer siz eğer bir yerde bir bakteri, etken, mikrop varsa bunu alıyorsunuz. Kendi elinizle mis gibi bütün hayvanlarınıza bulaştırıyorsunuz.
Evet.
Kaş yapayım derken göz çıkarmak deyimini e, gerçekleştiriyoruz.
Bulaştırıyoruz. Göz çıkarmak oluyor.
Onun için bunlardaki ince noktalara dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Kuru sağımla ilgili ne söylemek?
Kuru sağım aynen dediğiniz gibi. Eğer kurulamayacaksa üretici hiç yıkamasın, eliyle mıncısın on saniye, o dahi yeter.
Bu bilene yeter.
Yeter.
Ön sağımla alakalı da hatırlarsanız sağım eğitimlerinde hep söylüyorduk. Mutlaka ön sağım yapın, uyarın. doksan ile yüz yirmi saniye arasında sağım başlıklarını takın diye. Zaten bu işlemi yaptığınızda emin olun hem sağım süreniz ciddi derecede kısalacaktır. İkinci en önemli şey de süt veriminiz artacaktır. Ya hocam nasıl artacaktır?
Evet.
Emin olun, deneyin, ölçün ki ben birçok üreticimi ölçtürdüm bugüne kadar. E, yarım litre ile bir litre arasında bir buçuk litreye kadar hayvan başı verim artışını gözlemleyeceksin
Kesinlikle artıyor. Somatik hücre de düşüyor. Çünkü e, süt gelmediği halde ilk taktığınızda bir miktar süt gelir hayvandan, e, makineden görürsünüz onu.
makinede.
Fakat o işte önceki programda bahsetmiş olduğumuz memenin içerisinde sistern denen bir hazne var, bölge var.
Oradaki sütü alıyor. Aldığınız için süt geliyor. Ama esas süt dokularda o beyinden gelen hormon vasıtasıyla salgılanan süt.
Süt.
Evet, o sistemdeki süt hayvanın o sağımda vereceği sütün yüzde onu on beşi civarındadır. Esas olan dokularda salgılanır, sağım sırasında salgılanır. Dolayısıyla
Süt aslında sağım sırasında üretiliyor desek yeridir.
evet, doğru.
Yani buradaki yapacağımız her bir hamle, işte mekanizasyon da onun için, sağımhane onun için bu kadar önemli. Sağımcı da bir o kadar önemli. Bu işi yapan sağımcının da teknik bilgisi, el becerisi, yeteneği de bir o kadar aslında önemli.
Çok önemli. Doğru. Bir de sevgiyle yaklaşması lazım. Yani saygıyla ve sevgiyle yaklaşması lazım.
Kesinlikle.
Neticede hanım onlarda.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hatta çiçeklerle karşılamaları gerekiyor diye ben bazen böyle söylüyorum.
Evet. <laughs>
Yani sonuçta biz onu mutlu etmeliyiz ki o da bizi mutlu etsin.
Doğru.
Ee, ki strese çok duyarlı hayvanlar. Ee, siz sağımhaneye bir yabancı girdiğinde bilene e, hayvanların o sağımda süt miktarları azalır.
Doğru.
Bu kadar aslında e, stresini anlık yansıtabilen bir hayvanda ne kadar çok dikkat etmemiz gerektiğinin umarım hepimiz çok iyi anlamışızdır bu örnekle diyorum.
Evet. Sağım, bu sağım işlemi az önce söylediğiniz gibi doksan saniye bekleme aslında bir zaman kaybıymış gibi algılanır.
Devam edelim.
Az önce siz de zaten onu belirtmiştiniz. Aksine toplam sağım süresini kısaltıcı bir etkisi var. Ben de bir kere daha altını çizeyim onun. Sağımda otomatik çıkarıcı var bizim sağımhanemizde. Sütün debisi belli bir eşiğin altına inince akışı bir yirmi saniye daha bekliyor. O parametrik bir ayar. Hani belki tekrar sütü bırakır diye. O sürede dolunca e, pistonlar bu şeyleri, başlıkları memelerden, sağım demetlerini memelerden çekip alıyor.
Şunu yapıyor üreticiler Başat Bey. Şimdi burada evet sağımhanemiz otomatik de otomatik olmayan yerlerde ya da bireysel makineyle yapanlar süt kalmıştır deyip böyle sağa sola her tarafa bir o makinenin altını böyle çekiyorlar ya. O işlem ne kadar doğru uygulanması gerekir mi gerekmez mi?
Şimdi onu çok abartmanın bir anlamı yok ama hafif tatlı bir şeyle basarak basarak sütün e, salgısını biraz daha hızlandırmak mümkün.
Basarak.
Ama geldi, bastıkça geliyor ya bu deyip de <laughs> basmamak da lazım. E, neticede oradaki dokulara da bir fiziksel yük uyguluyorsunuz hayvanın memesine. Can yakıcı bir şey. E, dolayısıyla çok da abartmamak lazım onu. Bir de E, sütte, şey, memede süt kalırsa mastit olur gibi bir algı var.
Evet.
E, siz zaten yine T R C'ye T R anlatmayayım ama süt e, üreten o minik hücrecikler e, yirmi dört saat boyunca sütü üretir.
Estağfurullah.
Zaten daima süt kalır bir miktar memede. Dolayısıyla bütün sütü alacağım diye kuru sağım yapmamak gerekiyor. Kuru sağım kastım işte süt gelmediği halde, yani ip gibi e, akan sütü de hala alacağım diye e, sağımı uzatmayı kastediyorum burada. Bu da mastitin oluşmasında önemli etkenlerden birisi.
Etkenlerden
Bir miktar süt kalsın, sorun değil. E, tabii kalkıp iki kilo kalsın da kastetmiyorum ama yani bir denesin e, üretici, gelişinden anlar.
E, sağımı bitirdikten sonra hala daha bir iki yüz üç yüz gram süt kalacak, sağabilecek kadar eliyle sütü bıraktırsın. Yani onu da ne kadar aktığında keseyim sağımını, e, şeyin referansı olması için söylüyorum. Kalsın miktar süt, ne olacak, hiçbir şey olmaz.
Zaten meme devamlı süt üretiyor. Yani siz sağdıkça o zaten üretecek.
Üretiyor.
Onun için kalmasının bir mahsuru yok aslında.
Üretecek. Kaldı ki süt kaldığından, kalmasından ötürü meme hastalığı olsa kuruya almış olduklarımız bütün hayvanların mastit olması lazım.
Aynen.
Dolayısıyla böyle bir şey yok. Bundan e, sakının. E, aşırı miktarda sağım yapmamalı. Sağım bittikten sonra e, bu tabii otomatik çıkarıcılı olduğu için bunlar, bu başlıklarda yok ama bunların klapesinden vakumu kesersiniz. Keser kesmez asılmaması lazım üreticinin. E, önceki programda bahsetmiştim. Pençenin üzerinde minik bir delik vardır.
Delik vardı.
E, onu siz e, vakum kaynağını o klapeyle kestiğiniz zaman o delikten giren havayla vakum tahliye olur ve zaten kendiliğinden iner, e, sağım demeti bırakır.
Bırakır.
Bu şekilde sağım başlıklarını çıkardıktan sonra son daldırma uygulaması yapılacaksa o uygulamayı yapıp o partiyi artık gölmetine göndermemiz gerekiyor. Yalnız biz burada uyguluyoruz ve herkese de şiddetle tavsiye ederim. Biz sağım sırasında memeyi şöyle düşünelim. Bunun ucunda bir kas vardır. Bu mikrop girişini engelleyen sibop gibi bir kas. Biz sağımla bunu zorlar açarız. Bunun tekrar kapanması yarım saat kırk beş dakika alır. E, bu süre zarfında hayvanın yere yatmaması gerekiyor. E, yere yatmaması için de ayakta kalması lazım. O bakımdan biz hayvanları aç sağarız ki sağım bitti, rahatladı, masajını da oldu. Gitsin yemini yesin. O zaten yarım saat kırk beş dakika sürer. E, o süre boyunca yem yerken ayakta kalsın. O ucundaki, meme ucundaki o minik kasçık kapansın. Daha sonra geviş almaya gittiğinde, yattığında oradan bir mikrop girişi olmasın. Bu da önemli bir detay.
Yani aslında e, üreticiler bazen soruyorlar işte hocam ön daldırma, son daldırma, işte zaman kaybı, maliyet, siz onun ne kadar olduğunu biliyor musunuz gibi birçok yaklaşımlar oluyor. Bunların hepsinin aslında bir mastit vakası yakalandığınızda yapmış olduğunuz ilaç maliyeti, çöpe döktüğünüz süt miktarı, oradaki verim kayıplarını hesapladığınızda, yıllığa vurduğunuzda yani kesinlikle ön daldırma ve son daldırmanın yapılması gerekiyor. Hadi ön daldırmayı dedik tam beceremiyorsunuz. Çalışanlar çok yetenekli değil ama son daldırma olmazsa olmaz. Hani bunun bir seçenek olarak sizlere sunmuyoruz. Son daldırmayı kesinlikle her üreticinin mutlaka ama mutlaka yapması gerekiyor. Yoksa işte durmadan mastit vakalarıyla boğuşuruz. Bir de mastiti şöyle algılamayın. Hani illaki gözünüzle göreceksiniz diye bir şart yok. Bir tane gözünüzle gördüğünüz varsa en az on tane gözünüzle görmedikleriniz var.
Evet. Göremediğimiz.
Ee, bunu
Zaten en kötüsü de o. Çünkü biz ona süt hırsızı deriz. Ee, hayvan yirmi beş kilo süt veriyordur. Siz Allah bereket versin diyorsunuz ama aslında o subklinik mastittir. Bunu bu C M T testi, Kaliforniya mastit testi biraz subjektif bir e, test olsa da yaparak ancak eğer böyle bir donanımınız yoksa burada olduğu gibi yaparak görürsünüz oradaki o sümüksüleşmeden, jelleşmeden. Onu tedavi ettiğinizde hayvan otuz kiloya çıkar. Onu o yüzden süt hırsızı olarak tanımlanır.
Deniliyor. Yani burası da en çok dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi. Aslında e, işletmelerimizde hani sağım kısmı bu kadar ama e, diğer önemli noktalardan bir tanesi de e, bütün en başından beri konuştuğumuz matematiksel veriler aslında. Matematiksel veride biz işletmemizi karlı yapmak istiyorsak aslında süt verimini her bir hayvanımızın bireysel olarak bilmemiz gerekiyor.
Evet, günlük olarak.
E, belki bu sistemler hakkında da konuşacağız. E, belki ilerleyen bir bölümde çok daha teknik detaylarına da değinebiliriz ama bu programda böyle kaba taslak olarak anlatmak gerekiyor. Süt ölçerler, sektörde çok fazla süt ölçer var. Burada da süt ölçer var. Ben size süt ölçerleri sormak istiyorum. Hayvanların bireysel sütünü öğrenmemizdeki en önemli noktanın altını ben çizeyim. Sonra Başat Bey'e sözü vereyim. Eğer mesela işte hocam rasyon yapar mısınız? Benim süt ortalamam yirmi beş litre. Okey. Süt ortalaması yirmi beş. İçinde kırk litre süt veren hayvan var. sekiz on litre, on iki litre süt veren hayvan da var. Şimdi ben on on iki litre veren hayvanı bilmeyince rasyonu yirmi beşe göre mi yapacağım, otuza göre mi yapacağım? O verimsizleri çıkardığımızda ki ortalamamız ne? Bir de buradaki diğer önemli bir nokta, bir hayvanın günlük rasyon maliyeti ne kadar? Hayvan bizim cebimizden kaç para yiyor? Bize akşam ne kadar veriyor? Bu hayvanın üreme yönünden bir problemi var mı yok mu? Gebeliği ne durumda? Doğumu ne kadar süresi kalmış? Ya da hiç döl tutmuyor mu? Bu da önemli. Yani bütün bu sayısal değerler anlamında da baktığımızda bize en doğru verileri verecek şeylerden bir tanesi mümkün oldukça hayvanlarımızın sütünü ölçmek. Tabii bunlar bir yatırım maliyeti gerektiren konular. Kesinlikle katılıyorum. Orta ölçekli aile işletmeleri için ama e, yine de bunun basit olan metotları var ya da haftada bir belli hayvanları ölçmenizi tavsiye ediyoruz. Ya da bunun için mutlaka hedeflerinizin arasında koymanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi süt ölçer, sürü yönetim sistemleri olması gerekiyor.
Evet.
Biz süt ölçerden bence başlayalım. Bununla ilgili e, sektörün içinde olan biri olarak e, birçok süt ölçer de var.
Tamam.
E, çalışıyor, çalışmıyor, doğru ölçüyor, ölçmüyor. Bunları teknik manada değinebilir miyiz?
Evet. Şimdi süt ölçer tabii siz de az önce ölçemediğiniz şeyi hiçbir şeyi yönetemezsiniz. O bakımdan süt ölçer önemli bir kriteri, ölçen sensör. Süt ölçerde birçok konu var dikkat edilmesi gereken ama öncelikle hayvana hasar zarar vermeyecek bir fiziki yapıda olması lazım. Önceki programlarda da hepsinde söyledik. Memenin ucundaki vakumun mümkün olduğunca sabit olmasını istiyoruz biz. Dolayısıyla süt ölçer de sağım demetiyle süt borusu arasına giren bir unsur. Bu havaya direnç sağlayan bir unsur. Dolayısıyla bu süt ölçerin e, hortum genişliklerinin, kesitlerinin çok geniş olması lazım ki e, sütünü ölçeceğim derken bu defa hayvana zarar vermeyelim. E, ben piyasada görüyorum var böyle şu büyüklükte işte dikine duran, tepesinden süt giriyor, altından çıkıyor. E, sütünü ölçüyor. Fakat kesidi minnacık. Yani o kadar küçük ki onun e, bir vakum salınımı yapmaması mümkün değil. Bu birinci unsur, hayvana zarar vermeyecek yapıda olması lazım. Elbette doğru ölçmesi lazım.
Yine bir takım süt ölçerler var. yüzde yirmi yirmi beş hatayla süt ölçüyor. Ben hayvanın sağımını izlesem o kadar hata yapmam zaten. Yani hiç anlamsız bir şey. Üçüncü önemli kriter hassas ölçümünden sonra kolay temizlenebiliyor olması lazım. Bizim buradaki sağım makinesinin şimdi baktığınızda dışında hep böyle kireçler falan görürsünüz. Bunun içi tertemizdir. E, toplam bakteri sayımız çok düşük çünkü. Bu da iyi yıkandığının göstergesi. Süt ölçerinde iyi yıkanabiliyor olması lazım. Yani siz haftada bir, on günde bir onu açıp içindeki yağları, balları e, fırçayla, diş fırçasıyla temizlemiyor olmanız lazım. Zaten bir sürü işiniz var. Bir de o angaryayla uğraşmıyor olmanız lazım.
Uğraşmamak lazım.
Genel olarak süt ölçerden beklentiler bunlardır. Tabii süt ölçeri e, sütün düşmüş olması bir arıza göstergesidir ama süt birçok şeyden düşebilir. Ayak arızasından düşer, yemlemede yapılan bir hatadan düşer, dayak yemiştir hayvan düşer, mastit olmuştur, düşer düşer.
Düşer.
Burada gerekçenin mastitten olup olmadığını anlayabilen süt ölçerler tercih edilmeli. Bu da sütteki elektrik iletkenliğini ölçerek sütteki tuz oranı artmış mı azalmış mı sürekli olarak takip ediyor yazılımla. Ve bunda bir yükselme olduğunda üreticiye bak bu mastit olacak diye haber veriyor. Daha subklinik haldeyken. Öyle bir durumla karşılaştığımızda biz de bu nane yağı, kamfor kremlerini memelere sürüyoruz. Kan deveranını hızlandırarak büyük oranda hiç antibiyotik ilaç kullanmadan zaten her sağımda da takip ettiğimiz için hayvandaki gelişmeyi, ilerlemeyi e, müdahale ediyoruz. Çok ucuzlatıyor mastitle mücadeleyi.
Yani burada yine ben bir hatırlatma da geçmek istiyorum. Mastit vakasını ilk gördüğünüzde de sık sağım yapmanızı tavsiye ediyoruz. Orada da ilaç kullanmadan belki rahatlıkla atlatabilirsiniz erken teşhis noktalarında. Bu da Mehmet hocamızın hatırlarsanız sizlere vermiş olduğu on vakadan en az yedi sekiz tanesini hiç ilaç kullanmadan çözebilirsiniz.
Evet.
Bu bölümün de belki en altın e, katkı sağlayacak noktalarından bir tanesi de bu olmuş olabilir. Peki dijital süt ölçerler var bir de bunun dışında sisteme entegre olan.
Evet.
İsterseniz burada ona da biraz e, giriş yapalım yazılımsal olarak.
Tabii buradakiler elektronik süt ölçerler. Zaten elektronik olanlar bu meme hastalığının erken teşhisini yapabiliyor. Bu çok gerekli. Cep telefonu kadar gerekli aslında süt sığıcılığı işletmelerinde. Varsa sağımhane biraz ufak olsun ama bu sürü yönetim yazılımı yatırımını üretici yapsın. Çok büyük rahatlık. Rakamlarla sürünün ne durumda olduğunu birey, ister bireysel, ister grup, ister sürü olarak e, izleyebiliyorsunuz. Gidip hayvanı görmenin bir anlamı yok. Birçok işletmede ben görüyorum kameralar falan, hayvanlara bakıyoruz, inceliyoruz falan. Kimse televizyonun karşısına geçip o kameraları izlemiyor.
İzlemiyor.
İzleyemez de.
Yani
Ama burada raporlarla size olağanüstülük gösteren, normal dışı olan hayvanları şak diye söylüyor.
yani az önce Başat Bey dedi, hani ölçmeden hiçbir şeyi gerçekten yönetemeyiz. Bir şey yönetmek istiyorsak ölçmemiz kesinlikle gerekli. Bununla alakalı biliyorsunuz Tarım Can Sürü Yönetim Programı'nda artık kullanabiliyorsunuz. Ben sadece oradaki verilere bakarak, sonuçta orada bir süt ölçer sistemi şu anda entegre değil ama bunun içinde çalışmalar yürütüyoruz. Orada hayvanın doğumdan sonra ne kadar süresi geçmiş, gebe kalmış mı kalmamış mı bilene biz baktığımızda şu şu hayvanların sütünü ölçümü muhtemelen düşüktü dediğimizde üretici diyor ki hocam nereden bildin diyor. Kayıtlar söylüyor. Yani onun için elimizde ne kadar çok data var işletmemizle alakalı, her adımıyla alakalı.
Evet.
Bakın bu veri girmeyi biz sevmeyen bir toplumuz ama E, günde en fazla veri girmek için ayıracağınız süre belki on beş yirmi dakikadır ya da taş çatlasın yarım saattir.
O kadar.
Bütün verilerinizi aldığınız, sattığınız, hayvanlara uyguladığınız ne kadar çok data girdiniz. Emin olun o datalar biriktiğinde oturup başına yorumlamaya başladığınızda aslında size gitmeniz gereken yolları çok iyi gösteriyor. Ya da yapmış olduğunuz hataların ekonomiksel olarak size zararlarının ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Hani hep klasik bir laf var ya, sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik. Evet, sürdürülebilirlik için kesinlikle doğru kayıtlar, doğru veriler ve bunları doğru yorumlamak gerekiyor ki sürdürülebilir olalım.
Evet.
İşte işletmeye e, sürü yönetim programı. Hocam çok pahalı, ne gerek var? Biz o kadar zengin değiliz. Senin o kadar zengin değilim dediğin yerde yüz tane hayvanın var. Sürü yönetim programını belki on tane hayvana verdiğinde sürü yönetim programının en iyisini alabilecek şekildesin. O on hayvanın fiyatını o program sayesinde belki bir yıl demeden amorti edeceksin.
Aynen öyle.
Yani
Zaten bu pahalı olsa kimse almaz. Kimse zengin, o kadar zengin değildir. Yani Bill Gates'e bile gitseniz hala o kadar zengin değilim diyecektir.
ki hani bunu alanlar zaten parayı yönetmi, yönetimi iyi bildiği için, paranın kıymetini iyi bildiği için zaten ondan o harcamayı yapıyor. Ya da ya dur şurada çok fazla paramız var, biraz da şuna harcalayalım diye hiç kimse bir şey yapmıyor.
Evet. Kimse harcama yapmaz.
Bütün bunları yapanlar aslında bu işin zaten fizibilitesini çok iyi yapıyorlar. Onun için bu konuyu ilerleyen bölümlerde böyle enine boyuna daha da detaylı bir şekilde program kullanırken içerik anlamında da neler var?
Evet.
Bütün bunlara değineceğiz. Hatta şu arkamızda görmüş olduğunuz işte e, Afimilk'in sürü yönetim programı var burada. E, neleri ifade ediyor, ne anlam ifade ediyor, bize ne uyarıları veriyor, ne işe yarıyor? Bunları da bir sonraki programa saklayalım diyorum.
Evet. Ama üreticimiz şuna bir kere çok e, artık şu bak bakış açısıyla bakmalı. Bu pahalıdan ziyade, yani kaç para vereceğinden ziyade o yatırımın karşılığında kaç para kazanacağının hesabını yapmalı.
Aynen. Bütün her şeyde aslında yapmamız gereken şey bir, gözümüzle görmediğimiz, kaybettiğimiz şeyler. İki, aldığımız şeylerin verisel olarak bize döndüğünde oradan alacağımız erken uyarı sistemleriyle bize kazancı ne olacaktır? Çünkü e, hayvanı hasta ettikten sonra, belli bir noktaya gittikten sonra onun geri dönüşü çok çok zor. Ben bazen işte işletmelerde hesaplıyorum, işte on litre süt veriyorsa hayvan yüz elli T L sana getirisi. Ama sen bu hayvana rasyon maliyetini hesaplıyoruz güncel rakamlarla iki yüz yetmiş iki yüz seksen T L yiyor. Senin cebinden günde her gün yüz otuz lira yiyor bu hayvan. Yani senin bunu görebilmen için, onun süresini iyi ayarlayabilmen için işte bu tarz yatırımlara kesinlikle ihtiyaç var.
Evet.
Çünkü bireyselde bunu ölçün dediğimizde de zor ölçtürüyorum. Yani bazı işletmelere diyorum ki abi bana haftada bir şu hayvanların sütünü gönder, biz en azından ona göre yorum yapalım.
Evet.
E, sürü nereye gidiyor bilelim. Hani hiçbir şey yapmamaktansa bazen de oluyor. Tamam, en mükemmelini yapamayabilirsin ama bazı şeyleri yapmak lazım. Mesela hep Abdurrahman örneğini veriyoruz ya, işte orada biz iki haftada bir, haftada bir bütün hayvanların sütünü ölçüyorduk, yazıyorduk. O bile aslında bir data ilerlemek anlamında.
Tabii canım, elbette.
Ee, onun için bütçenize göre planlamalarınızı yapın diye e, son olarak bu tavsiyede bulunuyorum. Siz son olarak ne söylemek istersiniz bu bölüm için?
Teşekkür ederim. Bu e, tür verilerle, donanımla ilgili üreticilerin sormak istediği sorular olursa sizin aracılığınızla memnuniyetle cevaplamak isterim.
Evet değerli izleyiciler, bir bölümün daha sonuna geldik. Her bölümde hatırlattığım gibi mutlaka beğenip, paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan hayvancılıkla ilgili, inşaatla ilgili her türlü sorularınızı yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.